Fransız Le Figaro gazetesi altı Ağustos iki bin on altıda diyor ki İstanbul'da deprem basıncı en yüksek seviyede. Amerika'nın Sesi de diyor ki Richter ölçeğine göre yedi ile sekiz büyüklüğünde bir deprem olabilir. Acaba burada Türkiye'yi mi tehdit ediyorlar? on beş Temmuz'da başaramadıklarını
Neye göre dedin sen bunu? Yani bu bir tehdit midir?
iki bin yirmi üçe sizi çıkarmayacağız. Bu ne demek?
İmparatorluk parçalandı, Türk devleti kuruldu, yüz yıl, ilk yüzyıl. yüz yılı devirdiği anda ondan sonraki yıllarda dünya hakimiyetine geçiyor.
Şimdi kitabınızda çok çok ilgimi çeken ve beni endişelendiren bir kısma geçeceğim.
Kesinlikle.
Ee, bunlar teori falan değil, gazetede yayınlanmış bir şey.
Evet.
altı Ağustos iki bin on altıda e, o dönemlerde de görmüştük ama sizin bunları tabii peş peşe burada bir olayı anlatırken, bu teknolojiyi, yapay depremleri anlatırken e, iki haberi paylaşmanız insanı başka bir noktaya götürüyor. Fransız Le Figaro gazetesi altı Ağustos iki bin on altıda diyor ki İstanbul'da deprem basıncı en yüksek seviyede. Böyle bir haber yayınlıyor. Amerika'nın Sesi de diyor ki e, Richter ölçeğine göre yedi ile sekiz büyüklüğünde bir deprem olabilir. Yine aynı tarihlerde, yani on beş Temmuz'un hemen peşindeki tarihlerde. Siz de kitapta bunu soruyorsunuz. Ben sizin sorunuzu size soracağım. Acaba burada Türkiye'yi mi tehdit ediyorlar? on beş Temmuz'da başaramadıklarını, ya sen deprem ülkesisin ve İstanbul'da senin büyük depreminin zamanı geldi diye bir gönderme mi? Ne görüyorsunuz siz burada?
Ya bu tamamen böyle, çünkü istihbarat servislerinin genelde iletişimi ya da birbirleriyle haberleşmeleri e, gazeteler üzerinden olur. Yani bunu e, casus filmleri izleyenler olursa, eskileri özellikle, yenilerde yok öyle şeyler de, gazeteler üzerinde, gazetelerdeki haberler, ilanlar ya da birilerine mesaj gönderilecekse birine bir makale yazdırırlar. O zaten onlardandır. İşte çapraza okunursa e, şeyler, ne onun adı? E, söyleyiverin. Kelimeler çapraza okunursa orada bir şifre ortaya çıkar ya da yapılması gereken mesele ona göre harekete geçilir falan filan. Yani çünkü takibe takılmasın diye. Yani bunu sesli, e, görüntülü konuşarak ya da birini gönderip haber vererek takibe takılmasın diye bu tarz yöntemleri çok kullanmışlardır ve bütün dünyada bunu, yani C I A, Mossad çok iyi başarır. E, M I altı yani M I altı diyelim. Yani çok kullanır, çok da başarılıdır. Bu zaten bir yöntemdir. Yani size aslında mesela diyelim ki New York Times'ta bir yazı çıkıyor. Diyor ki New York Times'ın işte baş yazarı Türkiye hakkında, bugün Türkiye hakkında böyle böyle yazdı. O zaten bir şeydir, ultimatomdur. Yani onu aslında o gazeteci yazmamıştır.
Yani o gazetecinin şeyi değildir yani. Hani biz mesela e, şey veriyoruz ya, e, yurt dışı yani büyükelçilere e, ultimatom veriyoruz, işte kınama veriyoruz vesaire yapıyoruz.
Hı.
Bunlar direkt onu yapmıyorlar, direkt tehdit ediyorlar. Yani bunları bunları yapıyoruz. Bu zaten okunuyor, biliniyor. Zaten istihbarat servisleri de bunu bilirler. Ona göre de onu alırlar, değerlendirirler. Bir rapor hazırlanır. İlgili kişilere sunulur bunlar. Ona göre de bir harekat planlama yapılır. Yani şimdi bu tamamen bir tehdit tabii ki. Net bir şekilde tehdit. Yani çünkü çıkıp Fransız gazetesi diyecek ki Türkiye'de iki bin on yedi tarihinde deprem olacak. Neye göre dedin sen bunu? Yani bir de hani çok itibarlı bir gazete Fransa'da, hani dünya çapında da adı geçen bir gazete çıkacak deprem tarihi verecek. Demez böyle bir şey. Çünkü depremin tarihini kimse bilemez. Yani harp tesislerinin başındaki insanlar da bilemez depremin tarihini. Bazen öyle şeyler olur ki o fay hattına sinyaller gönderir gönderir ama deprem olmayabilir yani. Şart değil orada deprem olması. Diyorum ya, sonuçlanmış bir teknoloji değil. Yani sonucuna ulaşmış bir teknoloji değil. Ama bu bir tehdit midir? Tehdittir. Bunu şuradan da anlıyoruz. İşte Ecevit'le Demirel'in başına gelen olay. O, e, şeyin e, başında anlattık, videonun başında anlattık. Yani depremi bunlar yapmış olabilir mi diye soruyor adam. Yani, yani siz ben sormuyoruz yani. Bunu ülkenin başbakanı soruyor. Bir gazeteci de Demirel'e şunu soruyor. Yani depremi P K K yapmış olabilir mi diye soruyor. Hani bu komik bir şey değil. O gazeteci aslında bakmak lazım. Acaba C I A ile falan <laughs> bağlantısı var mıydı ya da Mossad'da? Yani olabilir. Bazı öyle gazeteciler de çalıştırıyorlar. İstihbaratçıyı gazeteci diye çalıştırıyorlar ülkelerde. Yani bunu görebilmek lazım sadece.
Hı hı.
Ve bunu görebilmek de şu aslında benim düşüncem. Ya bunun önlemini alabiliriz biz. Yani bunu önlemini alabiliriz. Sadece buna yani devletin birimleri, yani buna M İ T diyebiliriz. Orduda, e, ordu bünyesinde olabilir ya da üniversiteler bünyesinde bu sinyalleri tespit edecek cihazların yapılması ve karşı bir sinyal gönderilmesi.
Hmm, yani or- oradan bir sinyal gönderdiler. Frekans deprem olsun diye fay hattına.
Siz de tespit ettiniz.
Biz onu tespit edip gitmeden geri gönderebiliyoruz onları, öyle mi?
Geri göndermek değil, jammer dediğimiz bir şey var. Biliyorsunuz jammer'ı.
Ha, kesme. Kesmek o frekans. Öyle mi?
Yani frekans kesici jammer. Biz bunu şimdi cep telefonlarında kullanıyorlar. Nedir işte? Cep telefonuyla bomba e, tetiklemesinler diye. Şimdi sinyal kesicilerin genel adı jammer'dır zaten. Bütün sinyal kesicilerin. Siz şimdi bunu çok yüksek frekanslı bir sinyal kesici üretirsiniz. Yani jammer üretirsiniz. O çok yüksek frekans dediğimiz, yani aşırı yüksek frekans deprem sinyalini engeller. Aşırı düşük frekansta bir jammer üretirsiniz. Aşırı düşük frekansta beyin sinyalleridir. Zihin kontrolü önlenir.
Yani bu bu kadar basit ve normal iletişime zarar vermez. Yani cep telefonu sinyallerine, televizyon sinyallerine, radyo telsiz sinyallerine zarar vermez. Çünkü bant genişliği farklıdır. Yani zihin kontrol içinde bant genişliği farklıdır. Hani bunu söylerken ben çözümü de var diyorum da, yani senelerdir de söylüyorum. Çıktığım her televizyonda da söyledim. Bunun çözümü de var ama bunu yapacak birileri lazım bize. Yani bu konuya ilgilenip ve bu konuları sinyal tespiti ve sinyalin kesilmesi. Ha, sinyali tespit ettikten sonra aynı sinyali siz de o tarafa gönderebilirsiniz. Bu da çok zor bir şey değil. Sadece biraz enerji gerekiyor. Yani bir enerji kaynağı, çok güçlü bir enerji kaynağı gerekiyor. Mesele o. Yani bir nükleer tesis olabilir bu. Ya da çok büyük elektrik jeneratörleri kullanılabilir. Ya da elektriği çok fazla kullanarak yapabilir. Ya da çok büyük mazotlu jeneratörler lazım. Yani bunlarla yapılabiliyor yani. Çok zor şeyler değil aslında. Yani şu an kullandığımız cep telefonunda bu teknoloji var. Televizyonda bu teknoloji var. Yani bu teknoloji giz, sır falan değil yani. Hani hiç bilinmeyen bir şey de değil. Bu teknolojiyi biz şu an elimizde, şu an sizle konuşuyorum ben. Cep telefonuyla e, kullanıyoruz yani.
Belki de yapılıyor. Hep ben böyle yapılıyor. Çünkü gerçekten teknolojide iyi bir yere geldi Türkiye. Özellikle e, silah teknolojisinde. Umut ediyorum yapılıyordur ya da yapılacaktır en kısa zamanda. Çünkü bir çözüm yolunun olmuş olması da çok önemli bunun.
İnşallah.
Madem biliyoruz biz böyle bir tehlikeyle karşı karşıya olduğumuzu. Şimdi kitapta bir iki bin yirmi üç vurgunuz var.
Evet.
Diyorsunuz ki bizim e, için diyorlar ki iki bin yirmi üçe sizi çıkarmayacağız. Bu ne demek? Bu iki bin yirmi üç
Ya ben o kitabı iki bin on senesinde yazmıştım zaten. Yani iki bin yirmi üçe e, çıkarmayacağız şu, bizim bir iki bin yirmi üç hedefimiz var hep, yani yüzüncü yıl. Zaten Türk devletlerinde de bu vardır. Şimdi bunu sadece bizim işte ya Türkler diyor ki, yani Türkler dedim şu anki biz vatandaşlar, işte e, bürokratlar, devlet yetkilileri, hükümetler, işte iki bin yirmi üç, hep bir iki bin yirmi üç hedefimiz var bizim. Ama sadece ona bakarak söylemiyorlar yani. Sadece bu hükümete de söylemiyorum. Bundan önce de böyleydi zaten. Sadece ona bakarak söylemiyorum. Ee, daha önceki Türk tarihindeki Türk devletleri de öyle. yüz yılını tamamlamışsa, yani yüz yıl içinde ya bitti ya bitecek. Eğer yüz yılı devirirse bir Türk devleti imparatorluğa gidiyor çünkü. Bu hep böyle olmuş. Yani o yüz yıl vurgusu orada. Bir Türk devleti mesela imparatorluk parçalandı, Türk devleti kuruldu yüz yıl, ilk yüz yıl. yüz yılı devirdiği anda ondan sonraki yıllarda imparatorluğa gidiyor, dünya hakimiyetine geçiyor. Yani bu şimdi biz Anadolu tarafını çok biliyoruz da Anadolu ve Avrupa. Şimdi Asya'daki bizim e, Türk imparatorluklarını pek bilmeyiz. Yani Hunlar, Göktürkler, hop bir baktık Selçuklulara atlar bizim tarih. Aslında öyle şey, öyle değil. Karahanlar, Gazneliler, Harzemşahlar, Safaviler, bunlar hepsi Türk. Fatimiler, Memlükler, bunların hepsi Türk devletidir.
Yani çok büyük imparatorluklar kurmuştur. Çin'i e, şey altına, kontrol altına almışlardır. Hindistan'ı aynı şekilde. Hindistan Türk yurduydu bir ara. Öyle düşünün. Yani Türkler kontrol ediyordu. Yani Gazneli Mahmut'un çok büyük seferleri vardır oraya. Harzemşahların aynı şekilde. Yani hep o yüzyıl şeyi o önemli. Yüzyılı devirirse imparatorluğa doğru yürüyor. Yani çok büyük güçleniyor. Bütün dünyada söz sahibi oluyor. Oradaki iki bin yirmi üç meselesi o. bin dokuz yüz yirmi üç iki bin yirmi üç. Yani bin dokuz yüz yirmi üçten iki bin yirmi üçe kadar biz dayanabilirsek, bu dönemi atlatabilirsek, sağ salim bir şekilde atlatabilirsek, onlar da atlatmamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Ve buna da daha fazla devam edecekler. Diyorum ya, işte önümüzdeki dönem Yunanistan'la, yani üzerimize tekrar bir Yunanistan salınacak yani. Yunanistan'la bir savaş söz konusu. Zaten büyük ihtimalle iki bin yirmi ikide de Ege'nin bize bize yakın tarafları, yani o Bozcaada e, şey Bozcaada'nın altında işte Gökçeada, Bozcaada, e, Midilli, Kos, e, şeye kadar, Rodos'a kadar bizim kontrolümüze geçer yani. Sakız vesaire, o adaların hepsi Girit değil ama Rodos aşağıda kalıyor. Sonra Meis, yani Antalya tarafında. O bölgede bizim kontrolümüze geçer iki bin yirmi ikide adalar.
E, geldikleri gibi giderler. Bizim de işimize gelir o zaman. Böyle bir şey çıkıyor.
Vallahi öyle olmuyor. İşte şimdi bakın savaşlar e, şöyledir. Şimdi savaşmazsanız daha fazla büyürsünüz ama savaşırsanız daha zor büyürsünüz, daha geç büyürsünüz. Yani savaş sadece, yani büyümek sadece toprak almak değil, gelişmek anlamında söylüyorum. Siz bütün enerjinizi, bütün enerjinizi, bütün ekonominizi o zaman oraya yönlendirmek durumundasınız.
Hı hı.
E zaten Güneydoğu tarafımız sıkıntılı. Doğu zaten İran var. Orada da bir sıkıntımız var. Yani bu taraflarda da başka planlar, projeler yapacaklardır. Yani bırakmayacaklardır. İşte ben biraz sonucuna söyledim. Hani çok böyle kötü şeyler söylemiş gibi oldum insanlara, ümitsiz. Sonucunu söyleyeyim. Hani biz adaların yarısı bizim olur yani, öyle söyleyeyim. Güneyde de yani Suriye taraflarında da işte çok fazla ilerleyeceğimizi düşünmüyorum. Yani biraz daha bir, bir tık daha gidebiliriz. Ama e, iki bin yirmi üç sonrasında belki e, şey bölgesi, Kuzey Irak'taki Kürt bölgesi bize bağlanabilir. İlhak edebilir kendini yani.
Evet, zor zor zamanlar bizi bekliyor gibi görünüyor.
Zor. Evet, zor.
Yani çetin bir mücadele var. Görünenin arkasında görünmeyen bir o kadar şey var.
Evet.
İzmir'deki depremde harp şüphesi sismik savaş gemisi kırk sekiz saat önce Ege Denizi'nden Çanakkale-İzmir arasına demir attı. yirmi dört saat sonra da deprem oldu.
Bir silah geliştirdiniz, bir sinyal yolluyorsunuz, o bölgede deprem oluşturuyorsunuz.
Acaba burada Türkiye'yi mi tehdit ediyorlar? on beş Temmuz'da başaramadıklarını ve İstanbul'da senin büyük depreminin zamanı geldi.
Deprem yapabilmek, sadece deprem değil, deprem, tsunami, iklimleri kontrol etmek.
Bir doğal afetle bir işgalin gelebileceğinden bahsediyorsunuz.
Biz depreme hiçbir şekilde hazır değiliz. Büyük İstanbul depreminde biz bağımsızlığımızı kaybederiz.